Evet değerli izleyicilerimiz, Ağrı'dayız. Ağrı'nın zirvesinde teknoloji yarışmasındayız. Birazdan yarışmayla ilgili detaylı görüntüleri göstereceğiz. Yönetim Kurulu Başkanımız Atmaca Holding Yönetim Kurulu Başkanımız sevgili Adem Atmaca röportajımızı ve İl Eğitim Müdürümüzle röportajlarımızı vereceğiz. Gelin önce bir ortamı kutlayalım, sonra röportajlarımızla haberimize başlayalım. Değerli Enterprise Next izleyicileri, Ağrı'nın zirvesindeyiz, teknoloji yarışmasındayız. Yanımızda Ali Bey var, Ali Karagöz var. Ali Bey, neler söylersiniz yarışmayla ilgili ve Ağrı'daki projeyle ilgili?
Ağrı zirveye çıkarıyor gençleri.
Harika.
Teknolojiyle. Bu bizi çok mutlu ediyor. Her şeyden önce bu tür iş adamlarımızın, teknolojiyle ilgilenen genç iş adamlarımızın bu çalışmalarda gençlerimizle beraber olması bizi Milli Eğitim Bakanlığı çok mutlu ediyor. Bu örneklerin artmasını istiyoruz. Ağrı'nın bu konuda öncü olması, ülkemizin en doğusundaki bir ilimiz olarak öncü olması diğer illerimize de ayrıca örnek olacaktır. Ağrı Dağı'nın zirvesinde olması da böyle bir yarışmanın aslında kendisinden bir zirve olduğunu gösteriyor. Dört ilimiz bu yarışmanın içerisinde. Meslek Yüksek Eğitim Genel Müdürlüğü olarak dijital dünyada böyle bir yarışmanın gençlerimizi dijitalleşmeye, aynı zamanda yeşil dönüşüme çok daha yaklaştıracağını düşünüyoruz.
Harika. Önümüzdeki sene belki de ulusal bir yarışmaya dönüşecek. Bu Ağrı'dan da çıkacak olması böyle bir projenin de herhalde sizin için ayrı bir gurur kaynağı, değil mi?
Tabii ki gerçekten çok büyük bir gurur kaynağı. Bunu biz Milli Eğitim Bakanlığı olarak, bakanlık otoritesi olarak zaten yapıyorduk ama bunun bir teknoloji firmasıyla, bir yatırımcımızla, bir genç iş adamımızın öncülüğüyle yapıyor olmamız ve daha da büyütecek olmamız bizim için daha büyük bir değer ortaya koyuyor.
Çok teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ederiz. Bu çalışmaya ön ayak olan Hayrettin Atmaca Vakfı'na, Adem Bey'e de çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diyoruz gençlerimize.
Teşekkür ederim. Evet, şimdi de yanımızda Atmaca Holding Yönetim Kurulu Başkanı sevgili Adem Atmaca var ve projeyi onunla konuşacağız. Çünkü onların fikirlerinden bir tanesi bu. Ağrı'nın zirvesindeyiz. Teknoloji yarışması. Neler söyleyeceksiniz?
Çok heyecanlıyız ve çok mutluyuz. Hakikaten geçtiğimiz yılın ilkini yaptık ve ilkini yaptığımız gün zihnimde diyorum ki seneye daha güzelini yapacağız.
Evet.
Ve gerçekten şimdi seneye daha güzelini yapmış olmanın aslında biraz böyle rahatlığı ve bir rahatlığı var. Çünkü büyük bir stres var. 5 aydır arkadaşlarımız yoğun bir şekilde çalışıyor. Öğrencilerimizin heyecanı, onların durumunu takip etmek, heyecanla bugünü bekliyorduk.
Harika.
Ve o güzel güne geldik.
Harika. Yanımızda robotumuz da var aslında. Sunny robotu da var ve robotik aslında biraz da yarışmanın konsepti.
Evet.
Yola Ağrı'yla başladınız.
Evet.
Bu sene bölgesel oldu. Çevre illerde var. Belki seneye de ulusal olacak, Türkiye'ye yayılacak. Biraz bu detayları konuşalım istiyorum.
Tabii ki biz ilk başlangıcı Ağrı'da geçen yıl 70 okulumuzla yaptık ve 20 okulumuz finaldeydi. Onlar çocuklarımız yarıştı. Dedik ki bu güzelliği paylaşalım. Sadece Ağrı sınırında kalmasın. Kars, Iğdır, Ardahan'ı da ekledik. Toplamda 4 ilimiz oldu. Ve bu Serhat illerinde böyle hakikaten uzun zamandır çocukların aslında içinde dahil olmadığı bir proje gerçekleşti. Onların da bir bakıma ilkleri yaşıyorlar. Onun heyecanı ve mutluluğu da var çocuklarımızda.
Evet.
Bu atmosferde herkes onları seyredecek. Onun heyecanı var. İleriki yaşamlarında çok büyük tecrübeleri olacak. Dedik ki tamam 4 ilde başarabildik. Çünkü kendimizi de bir tartıyoruz. Neyin altından kalkabiliyoruz diye.
Kesin.
Geçen sene Ağrı'yı yüzümüzün akıyla tamamladık. Bu sene 4 ilimizde inşallah sonuçlandıracağız.
İnşallah.
Diyoruz ki artık seneye daha kalabalık ve daha büyük bir ekiple tüm Türkiye'yi kapsayacak şekilde tekrar buluşma noktasının Ağrı olacağı şekilde bir yarışmayı tekrar organize edeceğiz inşallah.
Bütün Türkiye'yi kapsayan. İnşallah. İnşallah. O zaman seyircilerimize buradan sözümüzü verelim. Seneye Türkiye çapında bu yarışmada inşallah Ağrı'dayız ve büyük finaldeyiz.
Hep beraber Ağrı'dayız. Evet.
Çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, Ağrı Dağı'nın zirvesinde teknoloji etkinliğine geldik. Teknoloji yarışmasına geldik. Kazanan arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Yeni videolarda, yeni haberlerde görüşmek üzere. Ağrı'dan hoşçakalın.